Ufuk, ne yapıyorsun lan?
Çay kardeşim. Çay yapıyoruz.
No. Allah Allah.
Tabii canım.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Serhat abinin AFR çok kaçık lan.
AFR'si mi bozuk? O zaman AFR düzeltmek için nane çayımız var.
Kanka AFR'si bozuk.
Şu nane çayımızdan verelim.
Ha, burada AFR düzelten çaylar var ya burada. Bak şimdi mesela. Bak Earl Grey. AFR'n yüksekse içiyorsun kardeşim Earl Grey'i, AFR'n düşüyor. Mesela yükselteceğiz mi? Düşük mü AFR var? Siyah çay içiyorsun.
Aynen. Şimdi Senat abinki düşük mü yüksek mi ona göre vereyim.
Şu an ama acayip şeyde fakirdi lan.
Fakir mi?
Çok aşağı. Biraz zenginleştirmemiz lazım.
Zenginleştirelim o zaman.
Ona böyle bir Earl Grey falan rahatlatıcı bir çay lazım.
O zaman tamam. Şundan yapacağız o zaman.
Kardeşim bu Rossmann mıdır nedir? Bir şeyler almışlar. Araba bir türlü çalışmıyor kardeşim. Bu nedir ya? Nedir rezillik yani?
Bir şey diyemiyorum şimdi. Senat abinin arkasından konuşmak gibi olacak ama.
Biz severiz, bilirsin. Ama siyah çay koyma bize.
Şöyle güzel bir... Hayır, sana siyah çay koymadım kardeşim.
Ha tamam, okey. Ha suyu kullanacaksın sadece.
Şimdi Senat... Tabii sadece suyu kullanacağım. Bu poşet çay eskide kaldı ya. Şimdi bu poşet değil kardeşim. Bu delikli böyle kalem çay. Bunu koyup bunu çıraklar içiyor moruk. O kötü çay, bu iyi çay. Şöyle atıyoruz. Hemen. Bak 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 bak.
Ha poşet yok.
Olaya bak yalnız. Poşet yok.
Oğlum güzelmiş lan.
Ne yapıyoruz? Bak şimdi.
Kaşığı niyetine çeviriyorsun.
Evet.
Ay anasını iyiymiş ha.
Senat abi Earl Grey vermemişim yanlışlıkla ama.
Tamam o ne içiyorsun Serhat abi şu an?
Senat abi mi? Ne içiyor?
Hı hı.
Strawberry. Bu çilekli Senat abiye.
Strawberry tamam. O düşürür AFR'sini onun.
O düşürür. Verelim. Şöyle. Kanka seninkisi de şu.
Tamam benim AFR'm düzgün.
Tamam mı?
Ben akıtırım, sıkıntı yok.
Şu da benim. Abi biliyorum biraz gerginsin ama şöyle bir ufaktan bir koklar mısın?
Abi Ufuk Doğan'ın işi düşmüş galiba sana.
Ne şey çok güzel lan.
Nasıl?
Strawberry.
Evet abi.
Ama bu strawberry biraz çok az bir tatlandırıcı istiyor. Böyle ufak bir yarım yarım şeker.
İster misin?
Vallahi iyi olur.
Abi afiyet olsun. AFR'ni düzeltmek için getirdik. İnşallah seninki düzelince arabanınki de düzelir.
Bak kaçık. Böyle durumlarda ne yapıyoruz? Size videoda daha önce söyledim. Mesafenizi 1,5 metre kadar açıp korona gibi. Motorla, arabayla alakalı bir şey sormuyorsun. Soracaksın uzaktan. Emeli mi yapsak ya?
Buraya gel ya.
İnanılmaz. Gerçekten çok güzelmiş.
Bardak var mı?
Gerçekten inanılmaz bir çaymış ya.
Abla bardaklar orada.
Of.
Nerede? Heh.
Ben olsam bu çaydan gider alırdım. Sırf Senat abi aldığı için alırdım bu çaydan ya. Harika bir çaymış. Bak Öykü bile bu çaydan içiyor şu an. Normal siyah çaydan içmiyor. Çünkü neden? Çok güzel. <laughs> Oldu mu?
Daha kötü bir adam şey diyecek en son, Allah belanızı versin.
<laughs> Size vereceğim çaya ben.
Satışlarım düştü.
<laughs> Arkadaşlar işin şakası tamamen dostane. Parasal bir işbirliğimiz yok. Tamamen dostane. Böyle güzel bir çayımız var, böyle içiyoruz. Bakıyorum. Güzel gerçekten. Aromalı çay içenlere tavsiyemdir. Evet, video başındaki inanılmaz boş girişten sonra insanoğlu herkese merhaba. Oha, kafiyeli oldu. Güzel giriş.
Ayrı şuradan da delelim ya.
Uzundur otoparkın sağ tarafında yatan bir
Niye?
Çok uzak kaldı.
otomobiliniz vardı. Sizler de çok sordunuz. Bizler de yapmak için çok heyecanlıydık. Sıra geldi Ford Sierra Cosworth'e. Şimdi bu arabaya hali hazırda zaten bir swap yapılmış. Bu swap bizim değil. Biz koymadık motoru içeriye.
Bu aralar aynı değil bak.
Motor içeriye koyulmuş fakat çalıştırılamamış, yapılamamış.
Burayı açmışsın, anladın mı?
Şimdi düştü lan.
Tesisat vesaire bir sürü işi var.
Az önce ikisini iki parma, üç parmağımı
Lan tamam.
Peki ne koymuşlar diye soracak olursanız, Nissan SR20 motoru Ford'a swaplanmış durumda.
koyarak aldım ben. O diğer tarafa tam oluyor.
SR20 motoru da bilenler zaten biliyor. Nissan'ın S14 200SX'lerinde çıkan ve diğer alternatif motorları da var, arabaları da var tabii çıktığı ama en bilindik, arabayı uçuruyordum.
Getir yana da. Teşekkürler Mehmet abi.
<laughs> Rica ederim. En bilindik olanı S14'ten çıkan motoru bu arabaya swaplamışlar.
Ne istiyorsun?
Yaklaşık orijinal hali 200 beygir civarında.
Onluklardan getir, yanlara bağlayalım.
Arka üniter olacak tabii ki. 200 beygir de bu araba için oldukça yeterli. Ve bu projede ilk defa bir swap projesinde çalışan sevgili Hayri ve Samet'i göreceğiz. Senat abinin liderliğinde yönetilen bu projede şimdi ne yapıyoruz diye soracak olursanız, öncelikle aracın ön kısmında tabii ki olması gereken bir intercooler ve radyatör eksiğimiz var.
Haydi bayağı.
Onları tabii custom yapıyoruz. Custom yaptığımız için de
Önden mi delelim tekrar? He?
çayım içmeye devam ediyorum. Custom yaptığımız için de belli ayaklar yapılması gerekiyor. Şimdi çocuklar o ayaklarla uğraşıyor. Turbo vesaire gibi durumları da konuşuruz Samet'le. Neler oldu, neler bitti. Şimdi işlerini yapsınlar biraz. Sonra tepelerine çökeceğiz.
Evet, motor içi biraz sıkıntılı duruyor tabi. Tabi bu projede komple motor içine girmeyiz büyük ihtimalle. Tesisat vesaire yapılacak mı bilmiyorum. Tabi arabanın tesisatı yok şu an, motor tesisatı, ama kendi tesisatı da biraz sıkıntılı durumda. Ama tabi tam belli değil yapılacak mı yapılmayacak mı.
Motor tesisatı var. Elden geçecek.
Ha, tesisatı zaten var mı?
Var abi.
Ulan hiçbir şeyden haberim yok ya.
Gel göstereyim şunu.
Hadi göster. Ha, burada mı?
Gördüğün gibi.
Söküyorsun Samet.
Aynen abi.
Ama level atladın ha.
Niye abi?
Vallahi gene radyatör intercooler işi seversin.
Aynen, ben radyatör termostat seviyorum abi.
Aynen, senin olayın bu. Termostatçı Samet Usta.
Aynen.
Açmamız yok mu bir dükkan?
Yok abi ya. Burada custom işlere devam ediyoruz. Dün sen yoktun tabi. Biz turboyu söktük Hayri ile manifoldu. Turbocuya gönderdik.
Aha.
Senat abi birazcık şüphelendi, bir baktıralım dedi. Turbomuz şu an revize ediliyor.
Ne durumdaymış?
Dağınık abi, parça tam bilmiyorum detayını.
Hı hı.
Telefonda konuştuk. Dağınık olduğunu söyledi.
Ha, okey.
Elden geçmesi gerekiyormuş.
Orijinal kendi turbosu değil mi?
Evet.
SR turbosu. Okey. Onu tamir de ettirebiliriz.
Onu da pazartesi salı alacağız.
Bulabiliriz.
İşte bakalım.
Okey. Çünkü hani bu böyle büyük turbolarla yürümeyecek. Aslında güzel setup. Çünkü SR kendi başına aslında çok güçsüz bir motor değil. 200 beygir güç veriyor. Allah bereket versin. Orijinal turbosuyla yürürse bu arabaya yeter de artar bile.
Her türlü sokarız bence.
Ya bu nereye vuruyor ki şu anda buraya?
Abi yere vurmuyor ya.
Şurayı çekişlersek bak bu biraz daha içeri gider ha. Ha bu çıkıntıya vuruyor bak, ha burası var ya.
Orayı yarmışlar zaten.
Burayı biraz çekişlesek bu bir tık daha yere gider.
Şöyle yap. Getir radyatörü şöyle bir de. Getir getir. Koy radyatörü bu tarafa doğru. Öyle niye yapmıyorsunuz?
Nasıl abi?
Böyle hem buradaki şeyden kurtuldum.
Tamam, orayı kurtulduk, oran oldu.
Neresi?
Ha ben o şeyi bu hortumdan dolayı getirdim abi sola.
Fanı koyacağız.
Ne hortumu ya?
Yoksa kasnağın karşısına geliyor. Alt soğutma kasnağına geliyor.
Getir bakayım o tarafa. Diğer tarafa getir.
Böyle olacak. Buraya da 90'lık bir boru.
Ne yapıyorsun ya?
İşi mi?
Ha, aferin, çalış. Güzel çalışıyor.
Keşke Mehmet abinin yerinde olsa.
Mustafa bilgisayarı bağla.
Mehmet abinin yerinde olaydı. O değil, o değil. O kaç abi?
Bize nasıl diyorsan bunu takın, nasıl yaparsanız yapın. Nasıl yaparsan yap, 16'lık silim fan getir bize.
Olmaz. Garaja yakışır şekilde. Gerekirse fanı inceltin, yapın. Nasıl lan?
Müthiş.
K'dakini mi söksek ya? Tam var ya.
Ya size bir şey diyeyim mi? Samet bunu yapabilmek için gider o arabayı bozar.
<laughs> Evet, yapabilirim abi.
Samet'in huyu.
<laughs> Ne yapıyoruz?
Fancı lazım.
Fan lazım abi. Fanı çözdük mü?
Fancı varsa videonun altına yazsın abi. Fana ihtiyacımız var.
Silim.
Slim fan. Vay be, eskiden elimizin altında sürekli bulduğumuz şeyler artık yok.
Üretim yokmuş abi. Kaç kişi aradık bugün ya.
Arz talep meselesi abi, isteyen olmayınca.
Doğru söylüyorsun. Aynen öyle. Kaç kişi bir Cosworth'un içine SR koyar ki?
Swap yapıyor. Buna da şey alacağız ya.
Aldım şimdi iyi. Egzoza göre aldım.
Ya abi radyatörü montajlamaya çalışıyoruz.
Ne yaptınız? Plan ne? Fan uydurmuşsun.
Fanı uydurduk da biraz daha ayar istiyor. Çok motora yakın.
Ha evet, şey kısmında biraz yakın olmuş.
Motorda direksiyon kutusundan dolayı geri alınmıyor. Biraz daha öne alacağız radyatörü.
Nereden planlıyorsun? Var mı plan peki kafanda?
Ben de onu düşünüyordum abi. Daha karar veremedim. <laughs> Ekip arkadaşım nerede? Hayri!
Bir gün şey değiştirmek isterlerse, kayışları değiştirmek isterlerse kulaklarımızı çınlatırlar büyük ihtimalle.
Aynen.
<laughs> Bunu buraya yapar ustanın ocağını ben diye.
Senin BMW'de de şey söktük ki.
Gerçi doğru değil mi? Onda da radyatör sökük.
Davlumbazı ayırdık galiba, öyle hatırlıyorum.
<laughs> Ama SR güzel tercih ya.
Bakacağız.
Çok kırıldığını söyleseler de aslında o kadar kötü bir motor değil. Ya tabii RB gibi alternatifi varken 4 silindirli bir makineyle uğraşmak, para harcamak mantıklı değil ama bu arabada uygun olur ya. Bu beygirlere bu araba yeter. Zaten gündelik bir otomobil olacak. O yüzden akarı var. Bir problem yok. Şimdi zaten profesörü çağırırız. Bize biraz projeyi anlatır. SR profesörlerimiz sevgili Senat Yenigün. Ortada yeni çırağımız ve Gümüşhane'den transferimiz Mustafa. Hemen sol tarafta Hayri'yi görüyorsunuz. Şu an Ufuk Doğan'ın sponsorluğundaki, ulan video sponsorluk dolu oldu yemin ediyorum ya. Ufuk Doğan sponsorluğundaki gözlükler Ufuk Doğan marka. Ekibimiz şu an <laughs> çok çıkaramadı. <laughs> Yardım edin çocuğa.
Dur ben onları sana lens yapayım bak.
<laughs>
Evet. Ufuk Doğan gözlükte bir dünya markası.
Gerçekten öyle ya. Gerçekten öyle. Çok çok güzel olmuş gözlükleriniz. İnşallah gözünüz bozulmaz.
Maalesef. Yok kardeşim, taş gibi görüyorum ya.
Kamera ne tarafta abi?
<laughs> Senden bu aracın işte nereden geldiği, nasıl olduğu, projesi, ne yapılacağı, nerede kullanılacağı, ne kadar çok soru var bak.
Yani
Bunların hepsini tamamlasam bir video zaten. Onlar hakkında bilgi istiyoruz.
sen bunlara cevap verir mi? Bence vermez.
Şimdi SR konusunda gidip de Mustafa'ya soracak değilim. SR'ı sana soracağım.
Motorumuz SR24 Single turbo 200 beygir.
Evet.
<clears throat>
<clears throat> Şimdi çok alışılagelmiş olduğunuz Swapmasters motor içlerinden biraz daha farklı olacak bu otomobil. Çünkü
Samet bunu taksaydın ama.
Ne bileyim oğlum, bayağı laçkaydı.
Fiyat performans mı diyelim?
Ya yok şöyle. Motoru biz koymadık.
Aynen.
Öncelikle onu söyleyelim. Yani motoru koymakta falan bizim bir alakamız yok. Başka bir yerde koyuldu motor. Normalde işleri başka bir yerde yapılacaktı. Oradan anlaşamama yüzünden biz de tanıdığımız bir kişiydi.
Hı hı.
Hatırını kırmadık. O da herhangi bir süre sorunum yok dedi.
Hı hı. Ha, okey.
Uzun bir süre önce geldi. Biz de şimdi garajı boşaltma çabasında olduğumuz için hani dedik ki bunu da aradan çıkartalım. Hem bizim garaj boşalsın istedik hem de arkadaşın da işi görülmüş oluyor böylece.
Aha.
Dışarıda SR'ı koymuşlar üstüne. Biz sadece intercooler, radyatör, işte turbo revizyonu yapıldı.
Hı hı.
Turbosu takılacak. Yağ attı, su attı, yakıt attı. Elektrik tesisatını yapacağız.
Hı hı.
Arabadaki yapan kişiler Hayri ve Samet.
Evet. Bu arada bu arkadaşlara ben videonun başında işte ilk defa projesör arabasıyla uğraşıyorlar diye söyledim. Bunlar bana küstü, üzüldü. Şöyle dedi. Kardeşim ilk defa tek başınıza böyle bir, ya o cümle o yani.
Ha, tek başımıza evet canım.
İlk defa tek başınıza bir proje arabası. İnşallah nasip olacak.
İnşallah.
Tek başınıza yaptığınız swapları da göreceğiz inşallah.
Yaparlar canım.
Yaparlar zaten, yapılamayacak bir şey yok yani.
Yaparlar. Yani işin açıkçası mevzu şu. Hani bize kalsaydı 4 aylık bir periyot sürerdi bu arabanın yapılması.
Hı hı.
Yeniden motor sökerdik.
Evet aynen. İşimize sinmeyen çok şey var. Doğru.
İçini istediğimiz sisteme getirdik. Ama bu çalışır vaziyette hani makyajsız şekilde verilecek. Hiç olmazsa arkadaşın arabası yürüsün vesairesi.
Hı hı.
Kendi de ufaktan bu işlerden anlıyor, seviyor da. Ne yapar?
Ya yavaş yavaş. Aynen.
İşte elektrik tesisatını beğenmediği kısımlarını toparlar eder. Ufak belki boyar. O tek istediği yürüsün ya.
Okey.
Uzun süre aracı yürümediği için hani bir iş, binmek istiyor aracı.
Tabii tabii tadı kaçmıştır normal haliyle. Bu tür projeler uzayınca şey yapınca insan soğuyor da.
Biraz şey bu hani az buçuk hani hardcore görüntü yok, işlev var olacak.
Okey. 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 Bu arada zaten daha önce de söylediğim gibi 200 beygir atmosfer 200 beygir turbolu motorlu işlevi de olur.
Benim eski motorum bu arada.
Evet, bu araba bu arada şöyle bir üzücü de haber vereyim. Bu sevgili motor Silvia'dan çıkan motor. Senat abi Silvia'yı yürütmemek için motorunu sattı. Beynini de sattı. Bu arada beyni ben videonun başında kendi beyin dedim. Kendi beyin değil, Link beyin var. Link beyin ile birlikte motoru sattı. Bir Cosworth'un içine girdi motor. Bu aslında Silvia'nın motoru. Ama işte
Hatırlayanlar şurada Swapmasters yazardı.
evet bakın burada Swapmasters vardı.
<laughs> Bazıları onu çıkarttı ama.
Ya çek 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 yapacak bir şey yok.
<laughs>
Dönüp dolaşıp gene aynı yere geliyor. Yapacak bir şey yok.
Evet, onu da aslında konuşmak lazım ya.
Evet, aynen.
Yani bir tekstil işine girme düşüncelerimiz var.
Hı hı.
Bir dünya markası yaratalım mı? Yoksa kendi içimizde mi kalalım? Onu planlamaya çalışıyoruz.
Aynen.
Yani sizlerden gelen ilgi ve isteğe göre hareket edeceğimiz bazı durumlar var. Lütfen videonun altına bu konuyla alakalı yorumlarınızı, düşüncelerinizi yazın. Özetle Swap Masters'ı...
Ben yıllardan beri mesela tişört almıyorum.
Aha.
Gerçekten çok kaliteli bir tişörte, Swapmasters vesairesini geçin.
Hı hı.
Kaliteli düzgün bir tişörte dışarıda kaç para veriyorsunuz?
Evet. Güzel soru.
İyi bir hoodie'ye 300 gram belki 400 gram iplikli bir hoodie'ye kaç para veriyorsunuz?
Hı hı. Evet.
Şu para olsa alır mısınız? Yani buna göre yani yabancı değil burada kimse.
Tabii canım, aileyiz.
Biz işi ya taşere edeceğiz ya işi kendimiz üstleneceğiz.
Aynen.
Yani ya tekstilci olacağız ya X bir firmayla anlaşıp tamamını devredeceğiz.
Hı hı. Oraya vereceğiz. Aynen. Aynen.
Sizden gelen feedback'e göre.
B'ye göre biz de bir yapılanmaya gideceğiz. Bu arada Instagram'da swap.store olarak yeni bir Instagram adresimiz var. O adreste artık ürünleri yavaş yavaş oraya yavaş yavaş girmeye başlayacağız. Onlara göre şekillenecek, size göre şekillenecek bir yer orası.
Aynen öyle.
O yüzden lütfen yorumlarınızı eksik etmeyin. Buradan da bu noktaya kadar geldiğimiz 3 sene 2019-2018 Haziran'dan bu noktaya kadar geldiğimiz bize destek olan herkese çok teşekkür ediyoruz. Sayenizde var mı Swap Masters?
<laughs> Destek olmayanlara <laughs>
Destek olmayanlara da biz gidiyoruz. Yollarınız açık olsun.
şeyde ya biz devam ediyoruz.
Tabii canım, yani hiç kimse...
Destek olmayan olmasın arkadaşım, bizim Allah'a şükür kimseye ihtiyacımız yok.
Aynen öyle.
Sevenlerimiz var. Siz varsınız.
Daha ne olsun.
İşte yakında Serengeti'ye gideceğiz.
<laughs> Bak burada geç geç bakayım nasıl duruyorsun önünde.
Var, problem değil. Hani şey diyorlar ya, komşular rahatsız olmuyor mu?
<laughs> Ha, onu da açıklayalım.
Arkadaşlar komşu yok.
Komşular rahatsız olmuyor. <laughs> Bak görüyor musun?
Komşu yok yani.
Bak bu bir bina, şu dev bina. İstese bunu Senat abi kırmızıya boyar. Bir de şurada var. Bir de şöyle.
Böyle bir.
Heh. Tam var ya, tam mülk sahibi gibisin yemin ediyorum. Ki zaten mal sahibisin yani.
Mal sahibi. Ben
O yüzden komşu yok. Komşular biziz. Hello komşular. Bakın kimse yok. Bu tarafta da kimse yok. Çünkü bu tarafta İsmek var. Kendileri de zaten alıştılar bize artık şakırtımıza şukurtumuza. Bir problem yok.
değil. Adamların bahçeye araba bırakıyoruz abi.
Ha bu arada evet, garajın diğer tarafı soruyorsunuz ya. Garajın bu tarafı bizim de değil. Burası İsmek'in otoparkı. Ama biz burayı da gaps ettik. Gaps değil, gasp ettik.
Gaps.
<laughs> Gaps.
Adam gaps etmiş ya.
Ve Kozi'ye dönecek olursak da Kozi'nin işleri intercooler ve radyatör işlerinden sonra ateşleme ve sensör uzmanımız sevgili Samet bu işi bitirdikten sonra tesisatı yapılacak. Mustafa kardeşim büyük ihtimalle yapar o işi de. Aha.
Hayır. Bunun ihalesi de Samet'te.
Görüyor musun?
Aha, tesisat Samet'te mi?
Evet.
Evet.
Tesisat bende değil.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Bir gün çekersin arada bir.
Tabii ayıp ediyorsun. Ayıp ediyorsun.
Yoksa ben senin yerine de çekerim.
Çek çek, kamerayı zaten bırakacağım size.
SR20 ya ne olacak abi?
O işi de yani demek ki tesisat da Samet yapacakmış. Bitirdikten sonra sahibinden bir müsaade alırız. Arabanın bir yol videosunu da çekeriz. Bakalım nasıl gidiyormuş. Biz de merak ediyoruz. İnşallah daily bir otomobil olacak. Bu arada oha.
Abi şuradaki asalete bakar mısın ya?
Oha.
Aha benim yaşım yazıyor.
İnanılmaz baskı. Bu arada Cumhur abi sevgilerimi gönderiyorum. 1.8 motorlu Cosworth MK1'in yan kapı şeylerini bastık printer'dan. Bunlar yok. O arabayı da çekeceğim size. Sevgili Mustafa'cığım bir tane daha basar mısın bundan?
Tabii ki hemen basıyorum.
Teşekkür ederim hayatım.
Tamam.
Evet, sohbete geçmeden önce kendinize iyi bakın. Swap Masters'ı kalın. Kozi'nin projesinin devamı için ve bu tip projelerin devamı için Swapmasters kanalını takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Esen kalın, dost kalın. Görüşmek üzere.
İyi akşamlar.
Bizi takip etmeyi unutmayın.
Güle güle.
İyi bayramlar.
Abone olmayı unutmayın.
Teşekkür ederim. Ne kadar naziksin.
Videoyu beğenin. Takip etmiyorsanız kanalı takip edin.
Takip etmiyorsanız da beleşten izlemeyin ya.
Tabii canım.